Ne? Bunu güzel, bu T'yi güzel yap bakayım, uzat. Ne dedi bunu ben tam anlamadım. Oku bakayım onu bir daha.
Ne zaman sokakta kedi
Bu yapışkan
Önce
gördü?
yapışkan.
bunu okusun bir.
Bu eller eder sonra. Bu abinin yapışkan bu.
Akşam.
Eller olur. Kokar. Ellerin yapışır. Eller olur.
Akşam.
O açılmaz.
Akşam neden nerede kedi gördü?
Ellerin höl höl olur bak. Ellerin höl höl olur.
Sokakta.
Evet.
Sokakta.
Şunun aklında manyağı. <laughs>
Akşam sokakta ne gördü? Kedi. Değil.
Ha, bunu okuyacağız.
Gece.
Hayır, o süre. Önce bir okuyalım. Okuyalım bir sefer. Hiç olmazsa o alttaki şu cevapları verelim.
Yok. Yavru arılar ne inşa ediyormuş?
Diyorlarmış. İşte bunu ben okumayınca ben de bilmem. Önce okumamız lazım. Okudun mu?
Yuva.
Allah Allah, ben okumadım ya. Hadi bak ben okuyayım bir. Ondan sonra sen beni dinle.
Da.
Aynısını sen de oku. Bak nasıl okunuyormuş.
Ben
İşçi arı, yavru arılar henüz günlükken çalışmaya başladılar. Onlar işçi arılardı. Petek inşa ediyorlardı. Bunun için karınlarındaki bal mumundan yararlandılar. Hepsi birer inşaat işçisi gibi çalıştı. Bu işte 10 günü tamamladılar. Sıradaki görev kovanın güvenliğini sağlamaktı. Üstelik artık iğneleri zehirliydi. Dışarıdan kimseye kovana sokmadılar. Tüm görevleri başarıyla tamamladılar. Artık onlar birer bal toplayıcısı. Hayatlarının geri kalanını bir çiçekten diğerine konarak geçirecekler. Bizlere bal üretecekler. Mehtap Beste Algın yazmış bunu. Tamam mı? Şimdi bunu biz okuduk. Bir de sen oku bakalım, hadi bakalım.
Sen de bak hocam. He? Sen de gel bakalım yanıma hadi. Bu da bu kız da okuyacak. Öğretmen mi olacak, doktor mu olacak, mühendis mi olacak, ne olacak? He? Abisi buradan bakalım diyor. Bak buradan abisini görelim mi? Aa, abisi oradaymış. Ya?
Hayır.
Orada.
Yavru arılar icat ediyorlarmış.
Ne ediyorlarmış?
Kovan.
Orada yazıyor mu?
Evet.
Bal mı?
Ko.
Kovan değil.
Ya ko. Ko. Va. Kovan.
Hadi bakalım sen anladın yaz.
Kovanları
Belki yanlışı düzeltiriz.
güvenliğini kim sağlıyormuş?
Sağlıyormuş, evet. Kim sağlıyormuş? Burada arkasına bak bakalım.
Sağlıyordu
Güvenliğini yazan yeri bul.
da ve
Orada güvenlik yazıyordur. Güvenliği bul bakalım.
Diyor. Güvenlik yazmıyor.
Burada yazıyor.
Kovanı güvenliğini sağladı. Üstelik arı.
Yavru arılar. Yavru arılarmış değil mi?
Yavru arılar.
Okuyalım bir daha buraya. Ne dedi?
Yavru arılar.
Hı hı.
Bu
Yavru arılar gelişmiş, büyümüş.
metne neyi bir başlık yazar mısın?
Ha. Mesela demiş ki burada işçi arılar demiş ya. Buraya ne yazabiliriz?
Çalışkan arılar.
Ha.
O kendi tercihi. Çalışkan arılar olabilir.
Ça.
Arılar kolonisi olabilir.
Çalı.
Arı kovanında bir gün olabilir. Değil mi?
Çalışkan.
Bunlardan birini yazacak. Aa, o çok tehlikeli. Ay, dudaklarını boyuyor vallahi. Ay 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 kız. Lütfen verir misin de. Bak bak bak. Ah, ah, bak elin boyandı ya. Elin boyandı baksana bir ya. Yapma. Elbisesi boyandı ya. Aa, babaannesi görürse şimdi. Hani bakayım. Bakayım eline. İşte ondan dedim ben sana bak elin boyanı diye. O dudak boyası değil o. O bak bir o resim yapmak için boyanıyor. Şimdi buna boya veri. Hayır kız. O boya o boya. <laughs> Ya.
Yavru arılar 3
Kız yapma. Ay. Ay. Vallahi baba döve.
Kel çalış baş
Babam döve. Bak deveriyorum. Ya süslü Zarife. Ay. Çok ayıp çok.
3 gün
Kız sen küçüksün daha.
gel.
Öl dudak boyu bak nereden geldi aklına.
Ben
Hayır ya. Ben hayır ben olmaz. Adamla boyamaz. Bu daha git babaannem boya. <laughs> Bak <laughs> bu bir acayip kız olacak.
Bu ne kız? Nereye boyayacaksın?
Hadi koş git. Koş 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 koş. Evet.
Kız bu ne?
Çok alakası.
Hayır. 3 günlükken değil. Burada
Şaşırtmaca.
tabii yavru arılar henüz 10 günlükken 10 günlükken çalışma başladılar.
Abo, boyadı gari beni. Evet, dudaklarım boyadı.
Anladı?
Yani yanlış.
Sen
<laughs> Yerim ben seni.
doğrusunu yazacaksın buraya. Yavru arılar aynısını yazacaksın.
<laughs> Getir buraya ben seni boyayayım getir.
3 şöyle daire içine alacaksın.
Getir boyayayım. <laughs>
Tamam mı? Oraya 10 yazacaksın. Günlükken çalışmaya başladılar yazacaksın.
Çok berbat bu kız. Bu kız çok berbat. Bu kız çok berbat.
<coughs>
Çok berbat bu kız. <laughs> Aa! Kız ne yapıyorsun beni? Dudaklarım boyuyor benim.
Kuaförlük yapacak yalnızca. <laughs>
Aa! <laughs> Evren bana bak ya. Dudaklarım boyuyor benim.
Güçlü.
<laughs> Kız nereden buldun bunu?
Ya başladı.
Evren bu senin bu kalemler. He? Eren senin bunlar.
Bakayım. Hayır değil. Benim benim.
He. Şuradaki
Bir.
Abi abiye.
3'e dair için al. Yanlış burası.
Öğretmen döver.
Evet.
Kapı hani kapağı nerede bunun?
Petek için
Ama şşş,
Hani kapağı ellerini silinmez. Olur bak sonra.
bu K değil.
Boyum ellerine.
G, G.
ha?
G günlüğün.
Olur elleri.
Küllükken. Küllükken.
Gün, gün. Günay ha? Evet.
Petek için ayaklarındaki
Bir diyor bak. İki.
baldan yakar
Güzel oku.
ya
Güzel oku.
yararlandırırlar.
Bir daha oku. Petek için ayaklarındaki bal mumundan yararlandılar.
Doğru. Doğru.
Burada ne diyordu? Böyle arkasına bakacağız gene. Aklımızda kalmıyor ya. Burada bal mumu bak. Ayaklarını deriymiş.
Kardaki.
Demek ki doğru değilmiş. Neymiş?
Karnındaki
Ha.
ki ki tüpteki lardan mumlardan
Hı. Bal mumundan.
bal bu mumdan yararlandılar.
Evet.
A, D,
Yararlan. Yanlış yazdım. Şu ne? Bak bak bak. Şu yararlandı. Dı. Evet. Ama B. Sen B yaptın.
Ama
ya olmadı.
o güzel kızım benim bu.
He işte.
Babaannesinin güzel kızı bu.
Lan, D,
Nasıl onu ya hepsinde ya? Bir anlaşılmadı. Bir daha düzeltelim hadi şunu ya.
Ya.
Yararlandılar.
Ha.
Aferin. Nokta. Nokta. Cümlemiz bitti. Harika.
Şiir, sıradaki görev balların güvenliğini sağlamaktı. Doğru.
Acaba? Bence kovanın güvenliği gibi geldi. Bak.
Bakayım ne yazıyor?
Balları korumak değeri.
Evet.
Orada neydi?
Bak.
Sıradaki görev.
Abo.
Bak. Okuyunca anlarsın.
Abo.
Sıradaki görev kovanın güvenliğini sağlamaktı.
Aferin benim oğluma. İşte bak burası değil mi? Heh.
Buradan buraya.
Evet. Şimdi bir daha dönelim arkasına.
Ne yazacağız?
Şimdi burada aynı bak.
Sıradaki
Sıradaki görevleri
ki
neyi sağlamaktı?
Çorba veremeyeceğim çorba.
Neyi sağlayacaklardı?
Ekmek doğrayalım içine.
Kovan.
Kovan değil mi?
Desin
Kovanlarını
Kovanların
Neden yırttın kızım?
Kovanlarının mıydı o? Tabii. O kendi kovanlarına. Kovanlarının
R
nın
güvenliğini
Yırttın kızım?
güvenliğini
Neden yırttın?
Yetmiyorsa onun altını yazabilirsin şuraya.
Güvenliğini sağlamaktır.
Evet. Ha, o T'yi güzel yap.
Tüm görevleri
Ama şu A'yı buraya yaz bakayım. Bu şurayı da yumuşak Y olacak.
Sağ
Sağ. Evet. Sağ. R, evet.
La.
La. Evet, orası doğru oldu. T'nin bu T'yi niye böyle öğrettiler sizi, ben vermedi.
Tüm görevleri başarıyla tamamladılar.
Dur şimdi. Bak şurada ne var?
Ki.
İyi unuttuk değil mi? Evet.
Tamam hadi. Bunu geçtim.
Şunu oku güzel bakalım.
Tüm görevleri başarıyla tamamladılar.
Güzel oku.
Tüm görevleri başarıyla
Bir daha oku.
Tüm görevleri başarılıkla tamamladılar.
Bir daha oku. Anladın mı?
Evet.
Başarıyla mı tamamlamışlar, başarısızlıkla mı?
Tüm.
Buraya bakalım.
Tüm.
Orada ne yazıyordu? Belki başarıyı sağlamamışlardır. Bak. Burada yazıyor.
Tüm görevleri
Neyle tamamlamışlar? Başarıyla.
Tüm
Değil mi?
görevleri başarı
Neymiş? Düzgün okumamış. Cümleye
başarıyla
düzgün okumak ve anlamaktan geçiyor diyorum bak ben sana her zaman. Bir daha bakalım ben bir yok. Doğru, çok uzun kelime. Tüm görevleri başarıyla, görevleri mi? Görevlerini mi? Ha, tamam, aynı yazmış.
Başarıyla tamamladılar.
Evet. Dur bir daha bakalım oraya. Ha, buna bir sefer okuduk. Ben sahneyi tutmadım buna.
Evde.
Bir de evde anneninle okusun, bir de babanınla okusun. Değil mi? Kronometreyi tutuyorlar. Ne kadar hızlı okuduğunu onlar görüyor.
Bizlere çiçek üre.
Bu D'yi güzel yap bakayım. Ha. Fazla üstün durmuyor. O kadar
Bu. Bizlere çiçek
harflerin tam düzgün olması zaman olacak şey.
üretecekler. Doğru.
Hayır.
Hayır bak.
E tabii ya. Bak doğru deviriyorsun ama. Ona aklını çalıştıracaksın.
Bizlere
Çiçek mi? Bal mı? Sen orayı tam okusaydık 3-4 defa oku dediğin oydu işte. Baştan.
Dere bal üretecek.
Evet. Bu T yine. Bu T Allah aşkına kim öğretti bunları böyle ya?
Ben de bilmiyorum. Hadi. Arkadaşlar bugün bay bay.
Hadi, hadi bakalım ödevlerini oraya koy. Bir daha bakalım videoya sonunda. Anlatalım, kapatalım.
Ben tuvalete gideceğim arkadaşlar.
Oo olmaz. Tuvalet gidiyormuş. Ben uzman. Ben kendim mi öğreneceğim bunlara? Ara veriyoruz. Videoyu tekrar aynı yerden ekleyeceğim. Evet.
Petek.
Birinci soruya yanlış yazdığımız anlaşıldı.
Ha. Evdeyim, ne oldu?
<clears throat> Telefon geldiydi. Özel olduğu için gene kapattık.
Öyle bitti.
Şu neydi? Hadi sen o oyunu bırakmıyor ya. Hadi hadi bakayım. Bak bak. Evren. Evren. Hadi bir daha anlatalım bunu. Arkadaşlarım duysun.
Ya.
Oku hızlı bir şekilde.
Hayır.
Çöldecik. Niye öyle yapıyorsun ki? Hayır ne demek? Dedem türkü dinliyor. Kim dinliyor? Dedem. Ne? Türkü dinliyor. Berna her gün süt içer. Ne zaman içer? Her gün. Ne? Süt. Leyla teyzem kuaföre gitti. Kim? Leyla teyzem. Bitti. Acelesi var çocuğun, acelesi. Bir saat ders çalıştıramayız çocuğu ya.
Hadi öğretmen.
Yeter değil mi? İşin bitti. Ders bitti ya.
Teyzemle gidiyorum.
Ha?
Tuvalete
Tülay teyzen gidin ne için oğlum şimdi bu saatte?
gideceğim.
Ne?
Halam oraya gideceğim.
Kendin ha?
Giderim. Oraya kadar.
Al.
Ben de gideceğim. Ben
Anne tuvalet gidiyor.
tuvalete gidiyorum.
Çişi gidiyor bu da.
Babam arıyor.
Ha, babandan izin al.
Sormuyor da öyle.
Bak şimdi
Son kız iş yapıyor bak. Ne gönderdin?
boşu boşuna ceza yeme. Hadi bakalım dinleyelim. Gel buraya. Buraya gel yanıma.
Ya. YouTube'a arıyorum.
Ay döktüm kız.
Ya!
Önce baban arasın, baban desin, arkasına Tülay teyzen arasın.
Duydun mu?
Neydi o senin arkadaşın adı?
Yok o ben seni yapmıştım. Baba ne oldu? Ha ben Tülay teyzemle gidebilir miyim? Ne yapacaksın orada? Oyun oynayacağım. Nasıl oyun oynayacaksın? İşte oyun oynayacağım, dersimi bitirdim. Ha? Tamam. Hadi görüşürüz. Annem de aldı.
Güneş sen nereden alıyorsun izini?
Mama.
Sen kimden alıyorsun izni ya?
Al.
Senin karnın doydu mu?
Açmadım mı? Açmamış mı?
Anne. Tülay teyzeme gidebilir miyim? Ha. Oynamaya gideceğim. Dersimi bitirdim ya. Oyun. Evet. Ha?
Tamam git bakalım.
Git dedim. Tamam. Hadi bay bay. Tamam. Ama saatimi takmayacağım. Zaten izin aldım ya.
Evet, evet.
Tamam hadi görüşürüz.
Aa.
Bay bay.
Ben de gideceğim diyor da çişe mi gideceğim şu abi?
Bay bay.
Abi çiş edeceğimiş kızım. Ta saatin orada.
Babamı da alayım izin verdi diye.
Ne söylemedin? Vermedi. Ha. Baba de, annem gitmemi onaylıyor de.
Orada ne
Tekrar seni arıyorum de.
Onu başlıyorum.
Ha. Anam. Anam. Anam.
Baba izin verdi anne. Tamam hadi gidiyorum. Bay bay.
Oradan alacak ben de.
Yaramazlık yapmayın.
Oradan alacak ben desene.
Ha?
Oradan alacak ben deseydin ya.
Kim alacak?
Saatimi takacağım.
Tabii canım.
Kim alacak? Ha?
Çünkü babam nerede o zaman?
Öyle mi dedi?
Annesi öyle dedi ya canım.
Ha, orada alırım mı dedi.
Birazdan seni oradan alacağım dedi. Başka yere gitme dedi. Tamam. Hadi bakalım arkadaşların videoda bay bay de.
Kim? Kapı açık mıydı? Ha. Abin gitmiyor kızım. Abin çiş
Ben üşüdüm. Üşüdüm.
Üşüdün mü tuvalete götür.
Anneanne öyle mi?
Anneanne. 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 Anne. Anneanne. Anneanne. Anneanne.